Herkese yeni videoyla merhaba, ben Ayça, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ege KYK yurtları ve ev hayatından bahsedeceğim. Öncelikle tercihlerden sonra burs ve KYK başvuruları başlayacak. Eğer KYK yurduna yerleştirirseniz bence çok şanslısınız ilk sene için. Çünkü Bornova öğrenci yeri olduğu için ev kiraları epey yüksek. Ancak böyle birkaç arkadaş birleşirseniz daha rahat edersiniz. Zaten emlakçıdır, depozitodur derken ev kiralamak en başında bile çok maliyetli oluyor. Ayrıca gerçekten iyi anlaşabileceğiniz, aynı evde olunca çünkü illa bir sıkıntı oluyor. Bir arkadaş bulmak zor oluyor. O yüzden ilk sene yurtta kalırsanız bence daha rahat edersiniz. Eğer Ege'nin KYK yurtlarına yerleşirseniz 200-250 lira civarı gayet uygun fiyata kalıyorsunuz. Odalar genellikle 4 kişilik, yakacak, su, yemek derdiniz olmuyor. Yurtta kalan arkadaşlarım genelde birazcık yemeklerden şikayetçiler. Ama yine de şöyle düşünün, hazırda bir yemeğiniz oluyor okuldan geldiğinizde. Yemek sistemi de şu şekilde KYK yurdunda 9,5 lira hakkınız var ve bu 9,5 liraya göre tercihinizi yapabilirsiniz. Diyelim ki 10,5 liralık bir yemek tercih ettiniz. Ona göre üstünü tamamlıyorsunuz. Herkes parmağını okuttuğunda zaten ne kadar hakkı kaldığını görebiliyor. Onun dışında KYK yurdunda gerçekten maddi olarak daha az sıkıntı yaşayarak bir üniversite hayatı yaşarsınız. Çünkü 200 lira gayet uygun bir fiyat. Onun dışında rahat rahat gezmeye, yeme içmeye para ayırabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu anda ben ablamla 1300 kira veriyorum. Onun dışında doğalgaz faturası, su faturası ve şu anda biz gerçekten çok iyi fiyata kalıyoruz. 1500'den aşağıya bulmak çok zor Bornova'da. Ve KYK yurdunda kendinize ait bir dolabınız oluyor. Bu yetmediğinde arkadaşlarınızla ortaklaşa konuşup bir dolapta rica edebiliyorsunuz memurdan. Onun dışında her katta ortak kullanım için tuvalet ve duş ayrı ayrı bulunuyor. Bence yurdun bir diğer avantajı da farklı şehirlerden gelen insanları tanımak, onlarla arkadaşlık kurmak. Gerçekten ben yurt hayatını yaşamak isterdim eğer ablamla kalmıyor olsaydım. Yurtları dışında bir de öğrenci köyü var. Buna da müracaat edebilirsiniz. Ve bence öğrenci köyü çıkarsa çok şanslısınız. Genellikle başarı sıralamasına bakıyor. Öğrenci köyü de Ege Üniversitesi'ne yakın. Odalar tercihinize göre değişiyor. Tek kişilik, iki kişilik. Buna göre tabii fiyat da değişiyor. Yemeği kendiniz mutfakta hazırlayabileceğiniz gibi öğrenci köyünde bulunan sosyal tesislerden de gayet güzel karnınızı doyurabilirsiniz. Ayrıca öğrenci köyüne ziyaretçi sokabiliyorsunuz istediğiniz zaman. Arkadaşım beni sokmuştu ziyaretçi olarak. Biz sosyal tesislere gidip yemek yemiştik. Ben bayağı beğendim. Hem böyle sulu yemek yiyebiliyorsunuz hem de makarnadır, pizzadır, her çeşit şey var ve uygun fiyatlı gayet. Ve Ege Üniversitesi'nin yeni yurtu yapıldı. Yani tamamen bitti. Ancak biz Covid sürecindeyken görmedik son halini. Şu anda da eğer yeni yurda yerleşirseniz bence çok güzel olur. Çünkü her şey sıfırdan şu anda. Eğer yurt çıkmadıysa birçok özel yurt da var. Benim en çok bildiğim Ege Yurt, Forum Bornova'da. Okula oldukça yakın ve gerçekten çok lüks bir yurt. Olimpik açık havuzu bile var. Yanında Starbucks, Subway, Şok bulunuyor. Zaten Forum'un da yanında, yani harika bence.
Zaten Ege Üniversitesi denetimi altında olan bir yurt. Onun dışında etkinlik falan da düzenliyorlar. Bayağı yani popüler bir yurt diyebilirim. Ve bir videonun da sonuna geldik. Umarım tercihleriniz istediğiniz gibi olur ve istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.